Günaydın. Bir dakika geliyorum. Beyler geldim. <clears throat> Şimdi çok serisinden hazırlandık, idmana çıkacağız. Çantamda ne var? Tişört var. Ee, strap var. Zincir var. Havlu var. Pire var. Parfüm var. Kamerayı koyacağız. Mikrofonu koyacağız. Ee, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Gidip bir güzel idmanımızı yapacağız. Ee, hava hoş ama sıcak. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, oturup ağlamanın şeyi yok. Sabahın erken saatinde idmana gitmek istiyorduk da pek olmadı. Ee, saat on iki şu an. Bir de şöyle bakalım. yirmi sekiz dereceymiş hava şu anda. Öyle aşırı böyle sıcak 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 değil. Hissedilen de yirmi sekizmiş. Ee, bakalım şimdi hemencecik hazırlandık, idmana çıkacağız. Bunun yanı sıra bugün bacak idmanımız var. Bacak omuz yapacağız. Bir de triceps ekleyebilirim belki. Ee, o şekilde sizi şöyle biriyle tanış... Bir saniye. Sizi şöyle biriyle tanıştırayım o zaman. Hazır mıyız? Manyak bir olay beyler. Her daim ayakta kalabiliyor bak. Abi. Helal olsun, büyük adam. Büyük irade. Ee, o şekilde hemen hızlıca bacak idmanına doğru yola çıkıyoruz evden. Salona doğru. Suyumuzu neyim doldurup çıkacağız hemen. Ee, geç kalmamak istiyorum çünkü salon çok dolu oluyor akşamları. Güzel de bacak aletleri gelmiş. Ee, şimdi gidelim güzel bir bacak idmanı yapalım. Ondan sonra güzel bir omuz atalım. Bunlardan sonra zaten bir hareket triceps yapacağız, bir şey değil. Evden çıkıyorum. Nerede görüşeceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Muhtemelen salonun önünde premiere atarken konuşuruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Beyler selamünaleyküm. Geldik, salonun önündeyiz şimdi. Of ne ses çıktı. Süpermen'de pire atacağız. Oh şunu bir kokla. Gel. Oğuz baba gel. Gel lan. Oğlum bacak atacağız, gel.
Oğlum var bana kötü geliyor.
Yarım ölçek. Gel.
Oğlum vallahi istemiyorum.
Tamam bekle. O zaman. Bekle. Şu kadar tadına bak. Şimdi beyler. Oğuz baba attı. Biz de yüzde seksen dört virgül doksan üç ölçek attım. Atıyorum şimdi. Yorum.
Güzel. Bu kadar.
Yapmışlar. Şimdi beyler.
Bir tane soğuk su vardı, onu biz aldık. Lan bu on beş lira, tamam mı? Aynı boy su otuz lira, tamam mı? Oğlum ne koyabiliyorsun içine ya? Lan aynı su ya. Bu farklı bir videonun konusu. Şimdi vuruyorum. Tunahan Güler gibi. Maşallah. Ah. Piremizi attık. İçeride görüşürüz. İdmana. Bacak. Beyler, şimdi Yiğit'in harman olduğu yerdeyiz. Şimdi ee, geldik. Böyle squat türevi bir aletimiz var. Olayı e, şu ki gene squat gibi düşünün ama e, bele yük binmiyor squat'taki gibi. Ve de e, köprücük kemik yok değil. Ne omurilik soğanınızın üstüne bar koyup omurilik soğanınızı ezmemiş oluyorsunuz. Yani gene manuel müthiş bir hareket. Çok beğendim. Salona gelen en iyi hareket olabilir yani. Bakalım. Şimdi başlıyoruz. Çarpmasın da şunu şöyle alalım. Bismillah. Beli acıttı ya. Azıcık. Kesinlikle kollarımla itmiyorum kendimi. Bacaklarımla itiyorum. Devam. Birazcık daha öne geleyim. Acıtıyor lan. Son. Bir tekrar daha yeter. Oo.
Bu hareketten sonra Alaturka'da şov yaparım artık.
<laughs> Şimdi Oğuz Baba yapacak.
Ben bu kiloyu değiştireyim, bana fazla gelir.
Olur. Bana da fazla geldi, bir sonraki set düşüreceğim. Beyler. İlk hareketin ilk seti bitti. Şimdi daha bunu çeker miyim fikrim yok. Saçı başı dağıtmışız. Bir dahaki harekette görüşürüz. Beyler ee, şimdi extension'dayız. Allah. Şimdi iki set mi? Üç set squat yaptık değil mi Oğuz Baba? üç set <laughs> üç set squat yaptık. Ee, şimdi extension'dayız. Bir iki üç set de extension yapacağız. Ee, iki set droplu olabilir. üç set dropsuz olabilir. Hiç e, fark etmez. Abi bu müzik ne Allah rızası için. <laughs> Rezil. Ee, şimdi extension yaptıktan sonra da hack squat'a çıkacağız. Squat onun için az tuttuk. Ee, ondan sonra leg press falan yapacağız. Ee, adductor falan yapacağız. Zaten izlerseniz. Ee, sete giriyorum. Hadi bakalım. Of. Beyler bu da squat'ın üstüne hiç gitmiyor ya. Ver baba. Squat'ın üstüne hiç gitmiyor. Keyifli de olmuyor. <laughs> Sadece canım acıdı. Yap bakalım Oğuz Baba. Bir dahaki harekette görüşürüz. Beyler çok zor ya. Ah! Kanka, canım acıyor. Beyler burada bitti. Oğuz burada kaldım.
Nasıl çıkacaksın orada?
Yok kanka. Kanka kapatsana. Kamerayı kapatsana. Beyler şimdi leg press'teyiz. Ee, çok minik bir müzik ayarladık. Ee, şimdi leg press'teyiz. Bunu yapacağız. yüz kilo başlangıç ısınma bakalım. Çok çok yıllardır leg press yapmıyorum. Bakalım yapacağız şimdi. Oo, of. Beyler hareketler çok sıkıntı. Bacağı çok uzun zaman yapmamak. Kesinlikle yapmayın böyle şeyler.
Kanka. Oğlum altında şöyle ezilmek istemiyorum. Çok sıkıntı beyler. Yapmayın beyler böyle bir şey. Uzun zaman bacak, bacak yapmama gibi. Birazcık yarım yarım olacak ama yapacak hiçbir şey yok beyler. Titriyorum kanka, görüyor musun? Uf. Ah. Beyler. Kalk. Beyler sakın bacak aksatmak gibi bir hata yapmayın. Oğuz sen de yaptın şunu, bir yorumlarını söyle bakayım.
Kanka feci zor. Hele bir adamla antrenman yaptıktan sonra.
Kanka ilk hareketleri falan çok iyi yaptık ya. Bacak pantlı. Merdiveni zor çıktık. Beyler biz deadlift'ten devam böyle şeylere, makinelere falan gelemem. Baba yap. Hadi.
Ben bunu yapmayayım ya.
Yap yap. yirmi yirmi çıkaralım. Beyler bir dahaki harekette görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oğlum ben niye sürekli veda ediyorum? İki dakika sonra başka yerde tekrar açacağım kaydı. Hadi bir dahaki harekete geçiyoruz. Oo, dayı da gitti. Beyler selamünaleyküm, deadlift'teyiz. yüz yirmi taktık bakalım. Çıkmaya da bilir. E çıkmazsa şurada kontağı kapatırım. Rükû şekli. Rükûda kontağı kapatırım beyler. Kafa üstü burada Oğuz beni bir yirmi otuz dakika bırakır. Ee, idman nasıldı? İdman güzeldi beyler. Her tarafını iyice çalıştık bacağın. Ee, kötü idman zaten benimle birlikte yapılamaz. Şimdi iyice bitiriyoruz. Deadlift'le. yüz kırka çıkasım gelmedi. Bacaklarım çünkü çok yorgun. Ee, o kadar yani, bir sebep belirtmek zorunda değilim. Yapabileceğimi <laughs> düşünmedim. Şimdi başlayalım bakalım. Ne? Şu an çekiyorum bak be. İyi mi açı? Şimdi. Buradan sonrası kolay.
Beyler bitti. Kanka bayılacağım sanırım, kapatsana kaydı. Şu an yerde. Şu an yerde, çek orayı çek. Oo. Çok iyi. Beyler lateraldeyiz, omuza geçtik şimdi. Bir saatte iki kişi bacak idmanı bitirdik. Şimdi kaç kilo var? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Birazcık hafif. otuz deneyelim. Bir tane daha. Bir tane daha atabiliriz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk deneyelim. Bu daha ağır geldi. Bir tane üstte. Tamam, bizim ağırlığımız buymuş. Şimdi bunu öğrenmiş olduk. Çekiyorsun değil mi baba? Şey kardeşim benim. Şimdi başlıyoruz. sekiz on çıksa yeter. İyice geri geldim. Ucundan tutuyorum. Göğsüm dışarıda. Beyler idman çok yordu beni. Son. Uf. Çok iyi. Bir saniye. Selamünaleyküm beyler. Ee, şimdi evdeyiz. Çayımız var, çekirdeğimiz var. Samimi bir ortam. Eve geldim. Ee, banyomu yaptım, yemeğimi yedim. Ondan sonra deriyi kalınlaştırıyormuş. Yapacak bir şey yok. üç, üç bardak ayran içtim. Yaklaşık bir litre. Üstüme su döktüm, birazcık sakarım. <clears throat> Ee, güzelce idmanımızı yaptık beyler. Çok güzel bir bacak idmanı yaptık. Ekstra olarak bir de omuz idmanı yaptık. Omuz idmanı hmm, çok çok böyle dünyanın en iyi omuz idmanıydı diyemem. Ama bacak idmanı e, çok çok iyi bir bacak idmanıydı. Yapıp yürüyebilecek çok az adam vardır. Elimizdeki imkanlarla yapabileceğimiz en iyi idmanı yaptık diyebilirim yani. E, sonuç olarak bugün de işimizi yerine getirdik. E, üstümüze düşen vazifeyi yaptık. Hamdolsun binlerce kere.
Şöyle söyleyeyim. Müthiş bir idmandı bence. Ben be-, beyler, e, şöyle söyleyeyim. Ayıptır söyle-, söylemesi. Eve geldiğimde kıymalı makarna yedim. Kıymalı salçalı makarna. Annem yapmıştı. Ondan yedim. Ve de e, bakacak olursanız Türkiye Vücut Geliştirme Camiası'nda mesela bunu Tunahan abi de yapıyor. Ki onun söylediği gibi benim genetiğimde Tunahan abiye çok benziyor o şey, o, o açıdan. E, ben bunları yediğim zaman beyler bende sulanma, yağlanma ha, yapıyor, illa ki yapıyor. Yap, hiç sıfır diyemem. Ama e, mesela farklı insanlarda yaptığı kadar yapmıyor. Şöyle söyleyeyim, ben kıymalı makarnayı da yerim. Ertesi gün idmanda hakkını da veririm. Yediğime içtiğime laf edebilirsiniz kesinlikle. Eleştiri yapabilirsiniz. Laf, laf edemezsiniz tabii ki. Ee, eleştiri yapabilirsiniz. Ama yaptığım idmana e, laf edebilecek çok sayılı insan vardır Türkiye'de. Nihat abi gibi adamlar onlar da. Ee, yani beyler. Bu arada son zamanlardaki şey konusuna değinmek istiyorum. Bu yok optimal, yok cart, yok curt. Beyler bu işi bu kadar kılçıklandırmayın. Ben bu işe başladığım zaman Serdar Aktolga millet bilmiyor diye milleti zorbalıyordu. Yok işte fıstık ezmesi yemeyen bizden değildir. Yulaf yemeyen bizden değildir. Beyler bakın. Ben yaptığım zaman ortada bilgi yoktu. Ve hani herkes bir şey bir şey öğrenmeye çalışıyordu. Yani bilmiyorum, şu an bu kadar kılçıklanması, bu kadar detaylanması ve saçma detaylanması beni harbiden üzüyor yani. Birincisi e, en başta üzen şey ilaç yaşı aşırı düştü. Yani herkes ilaç kullanıyor. Adam Trendyol'dan ilaç buluyor, ilaç kullanıyor. Cart ilacı buluyor, cart kullanıyor, cürt kullanıyor, buluyor, cürt kullanıyor. Abi M K altı yüz yetmiş yedi kullanan çoluk çocuk mu dersin? Yani bir ton var beyler. Ee, ekstra olarak idman olarak da beyler bakın şöyle söyleyeceğim. İdman olarak bu optimal cart curt tayfa var ya. Bakın beyler. Tamam, çok güzel. Bilimin önerdiği gibi en yararlı şekilde idman yapıyorsunuz, tamam mı? Yapın eyvallah. Hiçbir saygısızlık etmem. Saygı duyuyorum kesinlikle. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Beyler bundan on beş sene sonra belki de yüzde doksanınız e, bu spor yapmayacak. E, Hani yapıyorken ya sadece hayatınız kas geliştirmekmiş gibi idman yaptığınız için söylüyorum bunu. Sadece hayatınız kas geliştirmek değil beyler. Birazcık keyif aldığınız şeyleri de yapmaya çalışın. Bench dünyanın en keyifli şeylerinden birisi. Hani ağırlık arttırıyorsun, bakıyorsun diyorsun ki lan geliştim, iyi oldu falan. Yani bunları yapmak keyifli. Her şey, herkes her şeyi en iyi şekilde yapmak zorunda değil ki siz de değilsiniz. E, tabii ki herkesin kendi tercihi ama e, bir gün beni kafla şeklinde lat pulldown çalışırken görürseniz eğer o gün beni dar ağacında sallandırın. Bu da böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Video güzeldi bence. Ben eğlendim çekerken yaparken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Allah'a emanet.